İnsanlara zorla oyunumu oynattım abi. Yakaladım ne kadar influencer, ünlü isim varsa hepsini oynattım. Volkan Öge'den seçim şarkısı sözü aldım. Dost Kayaoğlu'nu darladım, oynayacaksın ulan dedim. Taner abiyi buldum, pazarlığımı yaptım, oyunu kutulu satmak için. Bunların hepsini de Red Bull Good Game Show programını sunarken <laughs> yaptım bu arada yani. Şimdi biliyorsunuz her sezon program çekiyoruz. Bu sezon da başladı. Ben de oraya gelen ne kadar ünlü konuk varsa abi hepsini full darladım. Bunun tek bir sebebi var. O da yapacağımız oyunu olabildiğince iyi yapmak. O yüzden oyunu test ettirmem gerekiyordu. Kim varsa test ettirmeye çalıştım. Ama sadece bununla sınırlı kalmadım abi. Oyunu daha iyi yapabilmek için başka ülkenin sınırlarına sızdım. Türk oyun sektörünü ileri taşıyacak hamleyi yapmak için buradayım abi. Polonya sınırına geçtim. Şu anda Polonya sınırları içerisinde oyun nasıl geliştiriyor bu herifler? Bu herifler nasıl bir anda dünyanın en önemli oyun ülkelerinden biri oldu onu öğrenmek için buradayım. Polonya'da olmak benim için çok kritik tabii. Çünkü Polonya'nın oyun kültüründe geçmişi bize aşırı benziyor. Abi seksenli yıllarda bu adamlarda oyun diye bir şey yok. Ha babam korsan kullanıyorlar abi. Takas yapıyorlar işte, diskete oyun çekiyorlar. O çektikleri oyunları bit pazarlarına birbirlerine takaslıyorlar. Ya bu sayede bir oyun kültürü olursa da abi bizimkine benzer işte yani. Herkes korsan alıyor. Oyunun ne olduğuna dair tam kimsenin fikri yok. İşte doksanlı yıllar geliyor, Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra işte böyle ülkenin yurt dışı ile iletişimi bir miktar artıyor. Artık orijinal oyun satabilir miyiz noktasına gelen bazıları oluyor. Hatta bunu anlatmıştım bir hikayede. C D Projekt Red yani Witcher'ın yapımcıları işe böyle giriyorlar aslında. Yurt dışından oyun alıp burada satıyorlar Polonya'da. Ve satarlarken de oyunları yerelleştiriyorlar. Aslında bizden yana öne çıkan farkları bu. Ulan bizde de o dönem vizyonlu bir satıcı olsaymış aslında biz de benzer bir rotaya girebilmişiz ha. Abi herifler yurt dışından oyunu getirmekle kalmıyor. Bizde de getiren var bu dönem ama ben yerelleştireni görmemiştim çok fazla yani. Bunlar alıyorlar yurt dışından oyunu abi. Kapaklarını lehçe yapıyorlar, işte kendi dillerini adapte ediyorlar. Özel kitapçıklar hazırlıyorlar falan. Oyunlar kendilerine ait değil yani. Aldıkları oyunlara bunu yapıyorlar. Tabi bu da insanların oyuna olan ilgisini arttırıyor. Oyuna olan ilgi artınca oyun yapmaya da ilgi artıyor. İşte bizden ayrıldıkları nokta bir tık burada başlıyor aslında. iki bin yılların başında abi bizde de oyun yapmaya ilgili insanlar vardı ama kolektif olarak bunu bir yere taşıyamadık çünkü her şey çok yerel kaldı. Polonya'da çalışan insanlarsa abi yaptıkları şeyi bir tık daha globale taşımayı başardılar iki binli yılların başında. Mesela iki bin üç yılında abi Techland o zaman da olan bir firma Chrome diye bir oyunu piyasaya sürdü ve bu oyun Polonya'da global açılan ilk büyük oyun oldu. Ha, oyun böyle süper bir oyun muydu? Değildi ama en azından globale bir şekilde kendini atmayı başardı. Zaten sonra Techland'in ismini biz duymaya başladık yani. Dead Island yaptılar, Call of Juarez gibi oyunlar geliştirilmesine katkı sağladılar yani hani çok bilinen, çok sevilen oyunları ürettiler. Bu sırada C D Projekt Red Witcher'ı yaptı, Witcher ikiyi yaptı. Bir yandan böyle Frostpunk diye bir şey çıktı ortaya, o etrafı yıkmaya başladı. O da Polonya oyunu abi. Bak Superhot var mesela, son yılların en iyi oyunlarından bir tanesi sayarız bağımsızlar arasında. O da Polonyalı bir geliştiricinin yaptığı oyun. E Ghost Runner var abi, onu da Polonyalı geliştiriciler yapmış. O da çok konuşulan bir oyun. Silent Hill ikinin remake'ini yapan Bloober Team de yine Polonyalı. Abi şu anda Polonya dünyada hatırı sayılır bir oyun ülkesi haline gelmeyi başardı. O kadar büyük markaları var, o kadar fazla şey var ki. Bir de bak ben Polonya'ya gittiğimde bu arada bir sürü insanla tanışma şansım oldu. Hani onlara da sordum. Onlar da genelde Witcher'ı hep milat belirliyorlar yani. Hani Polonya'daki oyun sektörünü büyüten şey ne diye sorsan abi herkes Witcher diyor. Fakat Witcher'ı kenara koy, yine çok büyük ülke oğlum. Başka hangi ülke sayarsın? Bir Fransa'da Ubisoft var işte. Hani Ubisoft'un ne kadar başarılı gittiği yani tartışılır ama çok büyük firma. Almanya'da öyle bir şey yok yani Polonya kadar. İngiltere'de falan yok. İşte İtalya'da sen yok. Yani hiçbir şey üretmiyorlar demiyorum. Tabii ki de güzel oyun üretiyorlar ama Polonya bambaşka bir şey oldu yani. Japonya, Amerika, Polonya. Üçüncü Polonya benim için. İşin enteresan tarafı abi Witcher üç etkisinden sonra Witcher üçte çalışan ve ayrılan insanlar kendi şirketlerini kurdular ve kendi oyunlarını yapıyorlar. Bir tanesini gördük. Vampir temalı bir oyun geliyor ve dikkat çekici duruyor. Bir de daha adını duymadığımız, kendini çok göstermemiş başka firmalar da var. Onları da öğrendim oraya gittiğimde. Ama dersen ki senin orada olma sebebi neydi? Seni kim davet etti? C D Projekt Red mi? <laughs> Hayır, davet etmedi beni C D Projekt Red ya. Oğlum adamlar beni resmen ignorluyor. Gittim kapılarını çaldım kardeşim, açın bu kapıları dedim. Birader sen kimsin? <laughs> Dediler. Beni Eleven Bits davet etti abi. Frostpunk'ın yapımcısı yeni bir oyun yapıyordu, The Alters diye. Enis bu oyunu denemek ister misin dedi. Ben de aşırı heyecanlandım çünkü Alters'ta çok merak ettiğim bir konu var abi. Oyunun base building sistemi. Şimdi diyeceksin ki durduk yere buna niye taktın? Abi oyunda kocaman bir uzay üssün var. Bu uzay üssü hareket ediyor ve sen bu uzay üssünü yavaş yavaş kompartman kompartman inşa ediyorsun. Neden çok merak ediyorum bu sistemi? Çünkü biz kendi geliştirdiğimiz Anomaly President'ta benzer kafada bir şey yapmayı planladık. <laughs> Tabii biz bunu planladığımızda Alters'tan haberimiz yoktu yani. Sonradan Alters'ı görünce aa bunlar da benzer bir şey yapmış lan dedik. Koca firmaya benzer bir şey yapmış diye şey yapıyorum ama işte anladınız yani. Ben de bu yüzden Polonya'ya gittim, oyunlarını oynadım. Hatta odaya ilk girdim abi, otel odasında bir şok oldum odaya <laughs> girince. Odama girdim ve yatağımda böyle bir adam buldum. Bu bir oyun karakteri mi? Bu otelin bir hani <laughs> hizmeti mi? Nedir bilmiyorum ama yatakta bu var. Götü öpülmüş bir adam. Neyse. Oyunun ana karakterle alakalı böyle romantik bir sürpriz yapmak istemişler. Eğlenceli de olmuş. Yani bana özel bir şey değil. Tabi oyun test ederken kenara notlar alırken ha şu özellik iyiymiş, bunu al, bu özellik iyiymiş. Bayağı bildiğin fikir çalma <laughs> falan yok lan, öyle bir şey değil. Sadece ilham. Hani ne iyi yapmışlar, ilham almaya çalışıyorum yani. Ben bu ilham zaten devamlı almaya çalışıyorum. Dedim ya işte geçenlerde Red Bull'daydım. Orada da insanlara zorla oyunumu oynattım diye. Bir numaralı sebebi ilham, feedback, geri dönüş, bunları toplamak. Bayağı odalarına daldım abi konukların. Dedim gelin beraber oynayalım. İlk grup hatta bir şok oldu. Ne olduğunu anlayamadı yani. Bu adam bizi neden çağırıyor gibi bu gözlerinde gördüm, anladın mı? Niye biz buradayız ki şu an bakışlarını. Kendi kanalıma video çekeceğim. Buradaki her konukla. Gelmek isterseniz sizi davet etmek istiyorum. Ama ben başka videoya çıkmak istemiyorum, Allah belanı versin diyorsanız da hiç dert değil. Videonun konsepti şu. Ben oyun yapıyoruz biz. Başkanlık üzerine. Bir onu test ettireceğim. Çünkü hiç kimseye test ettirmedim. İşte test ettirmek isteyen insanlara bir şey yapacağım. Hem de başkan, gerçi çok tehlikeli bir ekip bu. Seçimle alakalı mini oyun fikri. Hani ne olabilir? beş yıldır sunuyorum, ilk defa astılar bana. <laughs> Aranızda Gamepad'e en yatkın, ben ac- azıcık oynamışımdır diyen. Teşekkür ederim geldiğiniz için arkadaşlar. <laughs>
Ama ilk oyuna göre şey çok zormuş. Böyle perspektif değişiyor durmadan, böyle oyun bir şey oluyor böyle. Deri, derinlik bayağı güzel olmuş.
Uzak bu arada, göremiyorum.
Yok sen vurdun mu o gider zaten ya.
Şöyle direkt tamam, okey. Ha, çok iyi.
Bu adam biliyor.
Oo.
Bu adam biliyor.
<laughs> Benim ihtiyaç duyduğum konu şu. Şimdi aksiyon tarafında bir şeyler yapıyoruz ama mini oyun olarak mesela fikirleri açığım. Yani bir başkan personasıyla oyuncuya ne sunmak lazım? Şu an eldeki fikirleri söylüyorum. Bir, otobüs üzerinden hediye dağıtma mini oyunu var. Ki miting yapmak var, klasik. Üçüncüsü de bir dans yarışması var. Bu dünyada dans etmek de başkanlar için önemli bir şey olduğu için. Yani bir başkan adayı olsak ne yapma, insanlarla nasıl etkileşime girmek lazım?
Şey mini oyunu nasıl olur? Trump'ın suikastı olayı var ya, kurşundan kaçma mini oyunu.
Kurşundan kaçma olabilir. Ah gel gel. <laughs> Gel.
Gel gel oyun denetiyoruz.
<laughs> Ne alakası var?
Esas bayağı benziyor bu şey olur.
Hiç alakası olmayan bir oyun.
Ya olabilir.
<laughs> Dead Cells mi? <laughs> İlk defa duyuyorum.
Bak mesela agresif oynayan bir şey arkadaş. Şimdi oyundaki kritik şeyi size göstermedim. Burayı temizleyince bir şey, bir Bir, bir fikir daha alacağım.
Pardon.
Ya rezalet test sürecinde <laughs> telefonu çalmasın artık yani. Şimdi bak L T'ye bas bir kere. Artık böyle bir özel gücün var. Balon gibi şişebiliyorsun. Düşman arasına girdiğin zaman artmanı istiyorum. Şimdi böyle özel güçler de ekliyoruz oyuna. Nasıl hissettirdiğini merak ediyorum genel olarak.
Bir saniye, benim de telefonum çalıyor.
Ölme, ölme. Tamam, teşekkür ederim. E, dakikası doldu abi. Sağ olun. <laughs> Bu ekipten aldığım feedbackleri, kavradıkları, kavrayamadıkları şeyleri falan hemen kenara not ettim. Tabii şunu söyleyeyim abi, oyunda gördüğünüz şeyler alfa. Yani mesela sağ üstteki menüler, sol üstteki şeyler falan. Yani bunların hiçbirisi daha tam oturmuş seviyede değil. Ama yani siz hani yabancı değilsiniz zaten, hani biliyorsunuz diye açık açık gösteriyorum şu an oyun ne haldeyse. Çok fazla şey daha gelişecek tabii ki de. Dönelim Polonya'ya. Dediğim gibi burada olmamın iki amacı var. Bir, bunda nasıl bu kadar iyi oyun geliştiren bir ülke oldu onu anlayıp Türkiye'ye dönüp anlatmak. Ülkemize, oyun kültürüne katkı sağlamak. İki, Alters'ı oynayıp oradaki oyun tasarımından ilham almak. Yani biraz böyle sanki bilgi çıkartmaya gitmişim gibi hissettim, anladın mı? Yani kendimi böyle hafif bir casusluk havasında hissettim. Çok merak ettiğim oyun denemek için şu anda binaya doğru yavaş adımlarla ilerliyoruz. <laughs> Kötü adam pozu o benim, anladın mı? Hani sızmış adam pozu. Hı? Sızdım mı? Sızdım. Çok güzel bir alan kurmuşlar bu arada. Sahnesiyle, oyun oynanacak alanlarıyla vesaireyle falan. Orada oyunda etkili olan herkese tanışma şansın oldu. Yani direkt developer ekibini orada görmek büyük bir ayrıcalık. Çünkü o da her zaman denk düşmez abi. Oyunda seslendirme sanatçısı olarak çalışan Alex vardı mesela. O full bizde takıldı herif yani. Fotoğraf çektirdik, muhabbet etme şansımız oldu. Çok da samimi bir adamdı. Bayağı da projeye çalışmış yani. Hani adı sanı bilinen de bir karakter. Abi bu kadar rahat rahat takılabiliyor olmak da keyifliydi. Ve adamın yaptığı şey büyük saygı duydum çünkü çok zor bir işin altından kalkmış abi. Alters'ın şöyle bir olayı var. Alters'ta kendini klonluyorsun. Oyunun başına geçer geçmez zaten onu anlatıyor sana oyun yani. Uzaydasın abi, tüm mürettebat ölmüş. Bir sebepten ötürü orada tek başına kalmışsın ve bu koca gemiyi tek başına ilerletmen gerekiyor. Neden? Çünkü güneş patlayacak lan. Yani patlamaya hazır bir güneş var ve orul orul sana <laughs> yaklaşıyor o güneş. Senin de amacın aslında Frostpunk'takine benzer şekilde o felaketten kaçmak. Frostpunk'takine benzer olan kısmı şu: oyunda bir gün döngüsü var yani. Her günü verimli tamamlaman lazım. Şimdi tek başına yapabileceğin iş sayısı az. Fakat şanslısın abi, uzayda bulduğun özel bir maddeyle kendi klonunu yapabiliyorsun. Ve bu o kadar güzel işlenmiş ki oyunda çok bence derin bir hikaye de gidecek bu. Sebebi de şu abi, klonların birebir senin klonun olmuyor. Sen hayat çizelgeni görüyorsun bir ekranda. on iki yaşından işte mevcut yaşına kadar verdiğin her kararların hayatını nasıl şekillendirdiğini adım adım görüyorsun. on sekiz yaşında ailenin yanından ayrılmışsın, işte yirmi yaşında kız arkadaşınla tanışmışsın, yirmi beş yaşında kız arkadaşınla ayrılma noktasına gelmişsin. Sen oyunda şunu seçiyorsun. Ben on sekiz yaşında ailemin yanından ayrılmasaydım da ailemle beraber kalsaydım nasıl bir kişi olurdum? Pat diye yeni bir yaşam çizgisi çıkıyor abi ve onun klonunu yapıyorsun. Yani aslında hayatının bir döneminde senden farklı karar vermiş bir kendinden yaratıyorsun ve onunla beraber yaşıyorsun. Böyle totalde on bir tane klon yaratabiliyorsun. Tabii hepsini aynı anda yapma şansın yok abi. Bir sınır var ve burada bir serbestlik de var yani. Sen mesela bilim adamı olmuş bir klon yaratabilirsin. Başkası madenci bir klon yaratabilir. Yani oyun seni böyle limitlemiyor. Belli karakterleri banko yaratman gerekiyor ama genelde serbestlik bırakılmış. Ve hepsiyle konuşuyorsun, hepsinin duygularını önemsiyorsun, hepsini hakikaten hayatta tutmaya çalışıyorsun. Çünkü bazısı Depresyona giriyor abi, bazısı böyle kendinden geçiyor. Oyunun döngüsü de şu abi, açık dünyaya çıkıyorsun, açık dünyada kaynak topluyorsun. Bu topladığın materyallerle base'ini daha da iyi hale getiriyorsun. Bak nereye geldi konu? Base'e. Yani bizim <laughs> oyundaki base'e. Şimdi ben yine Polonya'ya gitmeden önce abi bu seçim otobüsü craft etme olayını oraya <laughs> bizim Good Game Show'a gelen influencer'lara sordum. Abi dedim ne yapalım? Sorduğum kadroda epik bir kadroydu. <laughs> Şöyle bir mantık kurduk biz abi. Bu otobüsü oyuncu istediği gibi craft edebilir. Mesela Mesela
Üzerine hoparlör koyalım abi üzerine. Volkan Öge geliyor çalalım.
Ha öyle mi? <laughs> Telif hakkı olarak kullanmamıza izin veriyor musun?
Aa, Tabii ki abi.
Bak ha alabilirsin.
Kullanabilirsiniz. Tabii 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 tabii.
Bak vallahi verdi. Oyunun fragman müziğini yaptım şimdi. Mesela şimdi oyunda biz odalar yapacağız abi. Mesela şu an ben bir mutfak var. Neden? Çünkü yolda duracak mıyız hep yemek için? Yemek yapan birilerinin olması lazım.
Ha.
Burası abi T V odası. Propaganda yapacak. Bizim özel T V istasyonumuz olacak.
Çok iyi. Bir iki kişi geldi aklıma burada çalıştırabileceğimiz.
Zaten tip, tipleri de göstereceğim size şimdi. Önce bir H R odası kurup işe alım yapacağım şimdi.
Çok güzel.
Çok güzel. Ağırlık merkezinin tamamen hayatımızdan çıktı yani.
Abi zaten güzel tarafı o.
<laughs> Çok güzel.
Fantastik olduğu için fiziksel olarak da fantastik yani. Bir, hiçbir ağırlık merkezine ihtiyaç yok.
Mükemmel, mükemmel.
Bu fluffy'ler de Pokemon gibi düşünebilirsiniz ama değiller. Buranın ezilen canlıları. Yani biz bunları kurtarmaya çalışıyoruz aslında.
Hmm.
Bunlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aa. Aa ben.
Bunlar da bizim <laughs> Bunlar da bizim davamıza destek veriyor. Bunları çalıştırabiliyorum ben istersen. Mesela T V ünitesine geçiyorum. Mikrofon tutmaya başladı şimdiden, gördün mü?
Çok iyi, çok iyi.
Mesela bu da geliyor. Bu da mikrofon tutuyor şu anda.
Hmm.
Mesela bu ne yaptı? Haber spikeri oldu. Bu da mutfak. Mutfak çalışanı.
Maaşı veriyoruz değil mi?
Yemeklere ihtiyacı var. Onları vermezsen belli şartları.
Sadece yemek mi veriyorsun?
Evet, yemek veriyorsun sadece.
Yani şirket e, kanalı da öyle yönetiyorsun aynı.
Ama sonuçta onları, ya onları kurtarıyoruz da aynı zamanda. Onların başkanıyım da yani.
Anladım.
Tuvalet koyabiliyor muyuz?
Peki bir oda daha var mı?
Var var da o da zaten benim bir fikrim, sizce böyle bir otobüste ne oda olması lazım? Mesela bu medical, bu bizim canımızı arttırmak için, dövüşürken canımız zarara girmesin diye.
Tamam lazım. Alalım. Biraz sağa doğru da koyalım mı? As- simetri hastasıyım.
Sağa doğru mu? Tabii. <laughs>
<laughs>
Evet.
Yemek yaptıktan sonra şey yapıyorum.
Şu an çok başarılı yani mutfak ve T V stüdyosu yaptım. Başka hiç <laughs> yani.
Şunu da aslında şey yapmak istiyorum sizden rica şey. Bir oda olsa burada otobüs olarak hangi oda olsa mantıklı olur? Yani seçim otobüsünde ne lazım olur?
Müzik stüdyosu olması lazım.
Troll.
Ha mesela ne yapalım? Müzik mi şey yapacağız orada? Şey mi yapacağız?
Evet işte jingle'larımızı bilmem nelerimizi.
Süper fikir.
Evet.
Evet, bir, bir böyle bir hoparlör ve şarkı odası olabilir.
Seçim şarkısı. Volkan Bey sizin <laughs> çok daha iyi.
Seçim şarkısı önemli.
Sana bir alan lazım oluyor.
Bir seçim sen bak bu cepte.
Volkan Öge geliyor.
Ne olabilir abi? Sosyal medya trolleri.
Ha.
Ha, sosyal medya ekibi mesela.
Mesela.
Çok güzel.
Geçerler, yazarlar, sosyal medya ekibi.
yirmi tane bilgisayar.
Bir şey diyeceğim. Bu çok önemli. Yukarıda balkon konuşması yapabilmemiz lazım. Bir şeyler dağıtmamız lazım yukarıdan.
Aa, aa bir şey atma odası.
Balkon.
Bir dakika, o var.
Balkon.
O mini oyun olarak yaptık onu.
Öyle mi?
Otobüs üzerinden oyun hediye atıyorsun. Burası asıl oyunun döndüğü yer abi. İşte o çetelerle savaştığımız yer burası yani.
Çetelerle savaş.
Bu sizin oyun değil mi ya?
Evet.
Ben onu anlamamıştım. Şimdi anladım.
Siz mi yaptınız bu oyunu?
Ha.
Nasıl yani oğlum bir saat?
İnanılmaz, kimlerle oturuyoruz bu masada?
<laughs> Adam
<laughs>
Ben yeni anladım.
Biz yaptık, biz yaptık abi. Bizim oyun bu, evet.
Yeni anlayan diğer adama dönüp ben yeni anladım.
<laughs> Bak mesela şöyle bir özel güç var. Oy pusulası fırlatıyorsun düşmanlara.
Şeyi var mı abi? Yani boss'a gittiğimizde falan halk bize yardımcı oluyor mu?
E, gönüllerini kazanırsan olabilir, niye olmasın? Tabii abi oynanışla alakalı fikirler devamlı topluyorum, alıyorum ama o sırada şey de düşünüyorum yani. Hani bir oyun satmanın yolu nedir yani? Mesela biz Steam'e koyuyoruz, satıyoruz. Mesela Anomaly Agent'ı çıkarttık, Steam'e koyduk. Ama bunu böyle koleksiyonlu, kutulu bir içerik haline getirsek gider miydi? Mesela hep merak ettiğim konulardan bir tanesi bu. İnsanlar almak ister miydi bunu? Bunu da kutulu oyun denilince akla gelen ilk <laughs> uzmanlardan birine hemen sordum. Çünkü Good Game Show'daydı. Bulmuştum adamı. Neden sormayayım? Yıllardır da tanıyor. Benim o Anomaly Agent var ya. Kutulu yapacağım. Senin dükkanda satar mıyız?
Kayıtta mısın şu an?
Kayıttayım evet.
İzin aldın mı? Ver.
Ses ve görüntü canlı yayına gidecek.
<laughs> Ha tamam, şimdi istediğin zaman yaparız.
Ha. Kaç satarım peki?
Hangisi?
Kaç mantıklı olur? Sat yani, yaptım şeyi yani.
Tamam.
Koleksiyon sürümü satışa koydum. Kaç paraya satmam lazım?
Kaç? Hangi oyun tam olarak?
Ano, benim kendi yaptığım oyun. Anomaly Agent diye bir oyun var.
Hı?
Onu satacağım. Normalde kutusu yok.
Kutulu çok, sen kutulu yapacaksın.
Ben kutuya yapacağım evet.
Hı?
Ben bastıracağım yapacağım. Sen satmak istemiyorsun galiba değil mi?
Ben satarım satarım.
<laughs> Ben şu an...
Sen kaçtan satsan kâra geçeceksin sen?
İşte bilmiyorum.
Mesela bin liradan satabilir misin?
Üret... Sen bilir misin? Bin liradan satabilir miyim?
Satamazsın. Abi dijitalde kaç satıyorsun?
Satamaz mıyım? yüz seksen.
yüz. <laughs> Ve kutuda bin liradan satacaksın.
Ama koleksiyon olacak. Özel yapacağım içini yani.
Bayağı güzel şeyler yapman lazım.
Seven insanlar alacak yani.
Sadece seni sevenler alacak, öyle düşünebilirsin.
Evet. Evet.
bin liraya satar.
Vazgeçtim, seninle satmayacağım abi. Görüşürüz kendine.
<laughs> Dur dur.
<laughs> Sen çok nazlandın abi. Böyle olmaz yani. Bu ticaret böyle dönmez yani.
<laughs> Abi bin liraya sat. Onun yüzde yirmi K D V'si var. yüzde on beş gelir vergisini vereceksin.
Evet. Evet.
Sana kalacak yüz, altı yüz elli lira falan.
Evet.
Bir de onun üretim var. iki yüz üç yüz lira üretimi.
Evet. Evet.
bin liraya satsan iki yüz üç yüz lira kalacak.
Tamam.
Değer mi?
Biz de seninle ortak olacağımız için yarı yarıya paylaşırız diye düşünüyorum.
Koşmaya değer. Ha bir de kaldı.
Gelir ortağa yani.
yüz lira da bana kalacak. E, satış yapıyoruz o kadar.
Evet. Evet. O zaman iki bin liraya mı satalım?
Kalacak sana yüz lira. Değer mi?
<laughs> Tamam.
<laughs> Sadece seni sevenler.
iki bin lira Anomaly Agent. Bundan sonra konsol oyuna pazarlıkları yapacağız. Ama getirsem satar mısın bak harbiden. Diyeceğim ki Taner abi bu fiyattan satmanı istiyorum diyeceğim.
Satarım. Satarım.
Satar mısın?
Bakırköy'deki esnafları dağıtırıp sattırırım.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi yaparım. Hiç sorun yok.
Hmm. Ama güzelmiş, bunu düşüneyim yani.
Ben müşteri bulurum, merak etme.
Almaz mıydın abi?
Ne çıkacağına bağlı abi cidden.
Aa, alırdın yani. <laughs> İyi lan.
İçinden içinden figür mü çıkarıyorsun?
<laughs> Ben almaz diye düşündüm çünkü. Yok ne figürü lan, iki bin liraya figür kim çıkacak içinden?
İşte çıkar alayım.
<laughs> Oğlum iki bin liraya yapsan figürün kendisi iki bin lira şey olmaz yani. Neyse güzel, teşekkür ederim abi.
Güzel güzel güzel.
Elle sıkışalım da bu başlangıç.
Güzel. Anlaştık tamam.
Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz. Bekliyorum. Yüzde elli yüzde elli. Söz anlaştık.
Tamam, yüzde elli yüzde elli. Yok Taner abiyle bu iş olmayacak belli yani.
Ya bundan bir şey olmaz. <laughs>
Belli yani. iki bin liraya alır mıydınız Anomaly Agent kutulu?
Abi alır mıydım bilmiyorum ama az evvel fiyat belirleyişinizi dinledim.
iki bin liraya.
Ben bundan sonra hiçbir oyunun fiyatına laf edemem. <laughs> Bayağı hiçbir şeye laf edemem yani.
Ne var abi kutunun içinde?
iki bin lira ne, ne istersin iki bin liraya? Ne olması güzel olur?
Yani C D dışında bir şeyler olsa güzel olur.
Abi bir şey diyeyim mi? Net bir biçimde sen burada oyun yapmış bir insansın. Burada bir tecrübe edindin.
Aha.
Yani ne kadar var elinde bilmiyorum ama böyle bir kitapçık gibi game design doküman falan gibi bir şey olacak içinde yani. Bir, bir yazısı vesairesi olacak.
Tamam. Okey.
En azından alacak olan insanlar da şey, hani ben sadece oyunu almıyorum.
Onu
Zaten oyunu in- alırım yani Steam'den.
bir de poster moster koyarım.
Ha poster vesaire, bir de ekstradan bir şey öğreneyim bunda diye genelde e, alma ihtimali için ol- olabilir insanların yani.
Hmm.
Almak için bir sebep olur.
Evet, insanlar o fiziksel de eskiden çıkan şeyleri özlüyor. Şimdi boş işi. Yani yeri var kutuda ama boş kitapçık bile yok artık.
Güzel.
Poster şundan ötürü iyi olmayabilir. Poster abi katlayıp koyuyorsun ya. Yani o kat izleri her türlü kalıyor. Assan da olmuyor, şey de olmuyor.
Evet ya. Çok güzel durmuyor. Doğru söylüyorsun.
Hani gerçekten güzel böyle hani tüp içerisinde verebileceğim böyle güzel bir şey, e, Collector's Edition gibi bir şey yapacaksan o çok daha güzel olur. O yüzden posterden ziyade belki kart kart böyle şeyler olabilir. Art falan bir şey olabilir.
Evet doğru söylüyorsun. Ha böyle artbook gibi bir şey yapılabilir
Evet.
Yalnız o fiyat değişir çıkana kadar. <laughs>
<laughs> beş bin lira oldu bu fikirlerden sonra yani. Teşekkür ederim. Güzel. Seni buraya bugün çağırmamın sebebini az çok anlamışsındır.
Hı hı.
<laughs> Ben oynayacağım, sen de izleyeceksin falan diyormuşum. <laughs> Sana test ettireceğim. Buraya gelen herkese test ettirmeye çalışıyorum çünkü.
Hmm, okey.
Bedava feedback toplamak oluyor benim için yani.
Hı hı. Geçen seferki deneyimimizden sonra bana hala şans vermen çok onur etti abi beni. Teşekkür ederim.
Niye, ne yaşamıştık lan geçen sefer? Ben unuttum. Ver bakayım geri. <laughs> Ne yaşadığımızı hatırla.
Hatırlamıyor musun? Ben e, oyunu bir iki sene önce oynadım. Sonra sen oyunu duyurdun. Ben sonra canlı yayında Enis'in oyununu gördüm dediler.
Evet.
Ben oyunu oynadım dedim <laughs> iki sene önce.
Ha evet, sen N D A'mizi deldin.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra problem oldu. O yüzden şimdi tekrar deneyim edebilmek bu şansı şey yapmak güzel.
Evet. Bayağı bizim oyun hakkında konuşuyor kendi elinde falan. Ben daha hiçbir şey anlatmamışım falan. Diyor ki abi oynadım, kutu kutu bir şeyler var falan diyor böyle hani. İnanılmazdı gerçekten yani. Üç hitim var işte.
Mesela
Basılı tutabilirsin istersen.
ha okey tamam.
Y'ye de basılı tutabilirsin aynı şekilde istersen.
Y yumruk mu?
Evet.
Oo nice. Bu özellik var mıydı şeyde?
Ya bu... Yok. Yoktu.
Agent'ta yoktu değil mi?
Ha yoktu.
Okey. Tamam. Bu oyun e, roguelike mıydı?
Roguelike evet.
Okey. İyi. Nice. Parry'i de bir deneyelim de. Heh. Şey mi var? Finisher'lar mı var?
E tabii.
Finisher var mıydı Agent'ta? Yoktu değil mi?
Güzel. Parry'e hızlı alıştın tahmin ettiğim üzere.
Geri sektirme var mı? Yok, sonradan bir güç olarak falan mı alıyoruz? Mermileri geri sektirme.
Mermi geri sektirme yok, staminası gidiyor ama. Şu an işte düşman çeşitliliği yok. Yani eklemedik daha.
Hı hı.
Yaptık düşmanları da eklenmedi. Boss yok işte. Onlar da yapıldı ama eklenmedi. Bu full şu an combat testi yani.
Hı hı. Delay'li düşman yapmayın ya. <laughs> Çok sıkıldım.
Saldırırken delay'li düşmanlar.
Delay'li saldırı yapan düşmanları parrylemekten çok sıkıldım. Bir de kazanı yeni bitirdim ya böyle iyice.
<laughs>
Her şey delay'li arkadaş ya.
Ha şimdi mesela bu burayı oynaman daha ön, bir tık daha şartlı. Burada çünkü parkur bir tık daha fazla yani alanda daha fazla gezebileceğim bir bölüm bu.
Hı hı. Ha, evet. Çok iyi olmuş bunlar ya bu arada. Şeyler.
Bir de zipline var mesela. Daha hızlı şey bir şey. İlk bölüme de bunlardan arttırsak mı arttırmasak mı onu kestiremiyorum. Tebrik ederim. Evet, şimdi hemen ne lazım? Ne yapmak lazım sence? Ne hissettin? Ne eksik geldi? Veya ne daha iyi olabilir gibi hissettin yani?
Hmm. Hmm, bir düşüneyim. Şu anda giriş bölümü, o ilk odaların olduğu bölüm birazcık tek düzeydi. Sonradan diğer şeye çıkınca daha çok keyif aldım açıkçası. Ama şey çok güzel.
Hareket edince.
Evet yani o şeyler çok iyi olmuş.
Tamam.
Ekstra e- eklentiler bölüm içerisindeki o zipline'lar, işte duvarlardan yürüme bilmem ne, onlar çok iyi olmuş. Onların bence o giriş bölümünde de biraz arttırılması lazım.
Değil mi?
Orada orada çünkü bir işlevleri yok ya.
Ben de o konuda emin değilim ya.
Hani sadece arka plandalar. Etkileşime geçiyorsun, geçiyor hani karakter.
Evet, o ısındırmak için koyduk yani onu ama ben bana da şey geliyor.
Hı hı, aynen.
Evet, yapılabilir gibi geliyor yani.
Ya.
Ama bir de ilk bölümlerde level design olarak yeni bölüm yok hiç yani. Hep aynı bölümü oynuyorsun aslında.
Hmm. Evet evet evet. Sürekli aynı odalara gir çık, odalara gir çık falan.
Bir tane şey var, onu oynuyorsun. O yüzden
Hatta biraz tırstım oyunun devamı acaba böyle mi diye de sonra çıkınca bir dedim oh tamam öyle değil güzel.
<laughs> Yok yok değil, değil.
Ferahladım böyle güzel ilerliyor.
Roguelike yaptık. on saat o odalara girip çıkıyorsun.
<laughs>
Abi Hades yapınca oluyor. Biz yapınca niye oluyor anlamadım ki. Teşekkür ederim, sağ ol.
Bekliyorum, bekliyorum. Değil mi? Ben teşekkür ederim efendim tekrardan bu şansı verdiğiniz için.
Teşekkür ederim, sağ ol.
<laughs> Onca şeyden sonra.
<laughs> İnşallah yayınlarda garip garip konuşmazsın buna. Ben oynadım abi. Yok olmaz. Tüm odalar aynı falan.
Yayınlarda gene soruyorlar bana. Anomaly President daha dün sordular. Anomaly President oynadın mı dediler. Ben dedim ki ben dedim ki Enis bana bir daha hayatta yok.
İşte oynadın.
Oğlum lan manyak mısın?
Oynatmaz oyunu.
Hayır, hayır. Tabii dostum bu yorumlar önemli abi. Direkt cebe attım. Hani herkes dediklerini zaten not almaya çalışıyorum ki daha da alacağım. Hala geliştirme işte oyun aşamasında yani. Hani de beta sürecine bile girdik diyemiyorum. Ama olabildiğince iyi bir şey yapmak için anladın mı? Elimizden geleni yapacağız. Oynarken böyle çok zevk almanız lazım yani. Süper zevkli gelmesi lazım. Hades'in yapımcısı bakıp diyecek ki ya bunlar ne yapmış kardeşim? Alters'ın yapımcısı diyecek ki kardeşim bunların base building'i bizimkini tokatlar. <laughs> Bendeki fanteziler nasıl? God of War yapımcısı <laughs> diyecek ki bir sonraki oyunu bu ekip yapsın ya. Şimdi bu Polonya'daki oyun sektörünü ben Türkiye'ye çok benzetmek istiyorum ya yani. Daha doğrusu Türkiye'de aynı rotaya gidebilir de hala da gidebilir diye bir düşüncem var ya. İşte bunu Orhun'la da konuştuk Alters oynarken. Alters için özel mekan hazırlamışlar. O mekanda böyle oyunun temasını falan görebiliyorsun. Abi bir kasa yapmışlar. Kasa o base building'de gördüğün var ya, onu adamlar kasaya çevirmiş. Müthiş bir kasa yapmışlar. A M D ile çalışmışlar. Böyle bir kasa çıkartmışlar ortaya. Bu gördüğünüz kasa işlevli çalışan bir kasa olduğu söylendi bize. Bir şey takıp çalıştırmadık tabii ama C P U yirmi dokuz derecede diyor. Oyundaki building, yani benim çakmaya geldi. <laughs> Benim nasıl yaptıklarını öğrenmeye geldiğim sistem bu. Bence biz daha yapmışız falan diyormuşum. <laughs> Yapamamışlar abi, bizimki daha iyi falan diye. Yani bunu böyle bir maket yapmaları çok hoş olmuş. Güzel bir custom P C. Her oyun için yapıyorlarmış bu arada. Bu da enteresan. Şurada karakterlerin giydiği suite'lerden bir tanesi var. Bizim de giyebileceğimiz söylendi bunları. Burada kendi suratını muratını koyuyorsun. Klon mulon bir şey yapmak istiyorsan falan. Değişik, güzel yani. Böyle bir alan. Burada ülkemizi unutturmamak için güzel bir aksesuar. Ne oğlum, ince düşünmüş adamlar. Niye gülüyorsun? Vatanseverliğini sorgulamanın zamanı geldi Orhun.
Gözüm seçmedi ne olduğunu onun. Sen gösterince ne olduğunu anladım.
Ben Alters'ın bu ülkede ekstra desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu oyunda Türkçe altyazı var mı?
Olacak. Yani Steam sayfasına göre olacak gö- gözüküyor.
Olacak değil mi? Şunu olup da Türkçe altyazı olmazsa çok büyük problem çıkar yani.
Çok.
Polonya oyun sektörü açısından örnek almamız gereken bir numaralı ülke. Bence şu an Avrupa'nın en iyi ülkesi olabilir. Atağa geçiren oyun Witcher olmuş. Mesela bizde Mount and Blade aynı etkiyi yaratmadı.
Evet ama ya şey olarak da baktığında aynen öyle.
Gerçi Witcher üç kadar büyük değil Mount and Blade tabii de. Bu arada tam <laughs> ampulün. Yo, benim bir şeyim yok. Benim maruzatım yok yani. Ben memnunum.
Estağfurullah. Ne, neyimiz olabilir zaten.
Ay pardon, özür dilerim. Şeyi fark ediyorsun abi, adam Witcher üç yapan ekipler ayrılıyor ya oradan. Sonuçta herkes sonsuza kadar çalışmıyor.
Evet.
Kendi işini kuruyor ve gene büyük işler yapmaya çalışıyorlar. Mesela bu da sektörü büyütüyor. Mesela Mount and Blade'de çalışıp oradan ayrılıp, yani Mount and Blade'e laf etmek söylemiyorum. Hani çok beğendiğim, Türkiye'nin en büyük I P'si Mount and Blade sonuçta.
Evet.
Hani oradan ayrılıp kendi şeyini kurup Mount and Blade benzeri bir şey yapmaya çalışıyor. Öyle bir şey duymadım ben hiç.
Duymadım. Zaten abi zaten hani bir sektör olmakla e, başarılı bir iş yapmak arasındaki fark o oluyor gerçekten yani.
Varsa da bilmiyorum yani. Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Hani bu arada çok yetenekli insanlar, birebir tanıdığım hani Avrupa'daki ülkelerdeki e, stüdyolarda çalışan insanlar çıktı TaleWorlds içerisinden.
Doğru.
Ama hakikaten kendi projesini böyle işte ya buradan çıkan insanlarla işte atıyorum Türkiye'de yapılan başka bir Anomaly Agent'tan çıkan birisi bir araya geldi, başka bir şey yapmaya başladılar.
Tabii muhakkak. Evet. Yok yok, bir araya daha beş kişiyiz oğlum.
<laughs> Kim çıkıyor?
Nereye çıkacaktı bir araya gelip bir şey yapacaklar?
Furkan gidiyormuş değil mi?
Ya, tek başıma kalırım böyle.
<laughs>
Ben Türkiye'nin de bu yolda olması gerektiğini düşünüyorum. Sadece projelerin çaplarının biraz daha büyümesi gerekecek ki. Ya buna biz kendi yaptığımız oyunları dahil edeceğiz. İlk mesela Anomaly Agent'ı yaptık. Bir birim enerji harcadıysak onu yapmaya. Şimdikine Allah hiç şey yapmayayım yani on on beş birim enerji harcanıyor yapmak için, ortaya çıkartmak için. Bir sonrakine yani daha da fazla kaynak ayıracağız.
O belli oluyor zaten bu arada.
Tabii batmazsak.
<laughs>
<laughs> Ama batmayız. Arkamızda dağ gibi falan. <laughs> Bu arada Good Game Show'a gelen her ekibi de oturup böyle darlama şansım olmadı yani. Hatta işte futbol ekibini gördüm abi. Daha futbol odaklı sorular vardı. Ulan hazır o ekibi görmüşken çok içimde kalan bir şey yaptırmak istedim. Kendi FUT kartımı oluşturmak istedim. O dönemde de Reels'a bir video yüklemişti bizim Görkem. O Reels çok izlenince dedim bu Reels'ı göstereyim, oradan bana bu ekip abi bir kart çıkartsın. Bu tamamen şahsi zevkime <laughs> yaptığım bir şey.
Fizik içler acısı.
Öyle hemen.
Öyle öyle direkt
<laughs>
Dua dahil.
tekte söylerim abi.
Oo, artıyı aldı ha.
Nasıl?
Ya buna yalandan kaymışsın.
Bak.
Bu güzel.
Hava topları. Bak bu da.
Hafif elli gibi geldi bu bana. El vücut karışık geldi.
Abi orada da yatma ya.
Yatıyor vuruyor Enis
Ay
<laughs>
abi. Sen
yatıyor direkt servis
Abi
Kendini, kendini feda ediyor en
kaçıyor
<laughs> bir saniye ya.
azından ya.
Orada şimdi arkamdan kovalayan var diye düşünüyorum ya.
Madem böyle bir videoya dahiliz, ben yalan söyleyerek bu videoya dahil olmam. Hakikaten vasat bir savunma performansı.
Bir tek beğenilen tek pozisyon şu mu oldu o zaman?
Yok
Bak ben sana
Abi.
abi ben...
tek doğru hamleni söyleyeyim mi?
Şu mu? Şu mu beğenilen? Şu mu?
O da korner, düşün yani. Direkt duran top imkanı vermiş.
Yok.
Herifin belki yetişemeyeceği bir top yani.
Ama kayarak müdahale doksan dokuz değil mi adam hep? Aa bu bizim oynadığımız mı?
Aa, eyvallah.
Oo.
Eyvallah. Eyvallah. Sağlam bir ayak içi. Temiz bir ayak içi.
Bu uzak ya. Ondan.
Bir tık kaleciye yazar ama.
Kaleciye geçmiş olsun deriz.
Kaleciye yazar. Bu bir tık kaleciye yazar.
Belli ki bir rahatsızlığı var, geçmiş olsun.
Ya ne? <laughs> Ya ne kadar beğendirme zor bir ekipsiniz. Bak çocuğun ağzı açık kaldı, görüyor musun?
Hayır abi. Bak ilk, ilk bir iki.
Sen ya
Şok oldum abi, gole bak.
Ben
inanılmaz yalaka bir adamsın.
Allah aşkına.
kaleciyim şimdi abi, o yüzden
Sana yarışmada on
Ya abi.
ikinci gol, ikinci gol.
puan yansıyacak diye.
Hepinizden ayrı ayrı evet hayır. Halı sahada kayılır mı? Türkiye'nin yüzde ellisi bu duruma evet, yüzde ellisi hayır diyormuş gibi düşüneceğim.
Ama kimle oynadığına göre de değişir tabii abi.
Sen şeyi istiyorsun değil mi? Eve gittiğin zaman şortta halı sahaya gittiğini görmek istiyorsun.
Tabii canım. Ben şöyle donu, donu sallayınca o siyahlıklar düşecek, anladın mı?
Bacaklar da yara.
Hah, aynen öyle. Sen onu istiyorsun.
Aynen öyle.
Kaydım ya.
Kayma refleksini acayip beğendim. Ha, bazen yersiz kayılır.
Teşekkür ederim. <laughs> Ya o da artık.
Bazı insanlar da hiç uğraşmaz abi.
Ya Hasan abi.
Ya Pace'e dair çok bir şey görmedik usta. Yani gördük desek yalan olur yani. Yani altmış yedi falan atayım da yani.
Bir Aa, iyi gene altmış yediyi ben kabul.
Dostlar.
Ben gerçek hayatta seninle çok fazla oynadım abi, o yüzden biliyorum yani.
elli.
elli.
<laughs>
yetmiş iki.
yetmiş. Ya, lan okey, ortalamayı aldım ben.
Oo.
Sen acayip yalakalık kaldın.
Ya ya yetmiş altı verdi adam abi. Adam yetmiş altı verdi ya.
Dribbling, <laughs> topla gidişim.
Abi.
Kayarak mı gidiyoruz Enis abi peki, düz mü?
Genelde stoper oynuyorsun abi. Yani dribbling'e de bir elli bir vereyim.
Allah razı olsun.
Çok merak ediyorum.
Ya abi inan olsun. Yani hakikaten çıkmaz senden.
<laughs> Kabulüm.
Hani hani bir kırk, kırk sekiz falan vereyim, Muğla'ya selam olsun da fazlası hakikaten olmaz.
Şut.
Aa,
Ay.
Heh.
ay hey hey hey
Heh.
Hey hey.
hey. İyi bir ayak içi plase gördük abi orada. O tak diye köşeye veriyor. Ben seksen, seksen iki bandında vereceğim şuta, biraz verelim yani.
Eyvallah. Güzel, güzel.
seksen vereyim abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Abi ben de ortasındayım, seksen birdeyim ben de.
Temiz plase.
Tamam.
O goller çok iyiydi. seksen beş.
Evet evet evet.
En çok seni seviyorum şu an.
Ege, şahane takımdayız.
Belli belli o zaten o
Pas, fizik, defans hepsini üçünü.
Pasta hiçbir şey görmedim, inan olsun.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ama hadi bir de Samsun'a selam, elli beş pas diyelim.
<laughs> Tamam, fizik.
Fizik içler acısı. Yani fizik üzücü. Yani fizik hadi otuz dokuz kırk bandında.
Bak söyle söyle rahat söyle.
Yerdesin abi, yerdesin şimdi açık konuşalım.
Abi herkes yanlış düşünüyor.
Yani hiç ikili mücadele de yok. Ona da bir elli beş vereyim.
Ben yedekte değil abi. Normal.
Pasa da seksen veriyorum.
Eyvallah.
Abi fizik.
Süzmeden verirsen yani bak süzerek.
Ha, süzerek, süzerek verirsen.
Oradan belli olmaz mı?
Ben altmış diyeceğim abi.
Diyemedi adam, altmış bile diline gelmedi herifin ya. Bak şimdi fiziğin gerçek cevabını göreceksiniz bu adamın. Çünkü bu adam benimle oynadı biliyor.
Abim De Bruyne alt etmiş.
Ben ikili mücadeleye çok girdim.
doksan altı.
Bak.
Pas yetmiş yedi. Abi anlat Fizik.
<laughs> Allah razı olsun. Bak fizik videolarda yok ama bu adam biliyor.
Abi herkes böyle görünüş falan ama yani bir Van Dijk beklemiyorsun bu adamdan. Müdahale yapıyor. Çok rahat bir şekilde omuz omuza mücadele.
Kanka fizik yıkılmıyor omuz omuza.
Agresifliği var. Agresifliği var. Sinirlendi mi gelir alır topu senden.
Ama agresif yanlış anlama. Agresifle fiziğin ne alakası?
Ama ben bizim şeye göre değerlendiriyorum.
Sakın yanlış anlama beni de.
Ama ben beraber oynadık, tecrübem var diye söylüyorum.
Tamam da o, yoksa omuz omuza...
üç senedir beraber oynuyoruz abi.
Sen süper puan.
doksan bir.
Aferin be. Helal olsun be.
doksan bir. Ben görünüş olarak değerlendirmiyorum abi.
Helal olsun. Hayır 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 hayır.
Savunmaya da doksan dört veriyorum. Bu adam stoper.
Bu adamı bana verin abi. Bu adam çok yağ çekti.
Bir daha görüşmeyelim abi. Bu son videoyu keyfimden çektiğimi kabul ediyorum. Yani normalde de <laughs> gidip de işte Hasanlara, Ege'lere falan, Emirlere öyle bir şey sormama gerek yoktu yani. Bu konsept halinde değildi ama çok eğlendim. O yüzden onu da paylaşmak istedim yani. Onlara teşekkür ediyorum. Kişisel çıkarlarım doğrultusunda bir şey yapmış olsam da eğlenceliydi lan. Bu videodan çıkarılacak dersler. Bir, iyi ki Alters oynamışım bu arada, müthiş ilham oldu. Yani base building sistemi, hikaye işlemesi falan filan. Gerçekten çok güzel kafa açtı oyun bende. Bir de açık söyleyeyim, Frostpunk'a yakın bir etki oluşturursa hiç şaşırmam. Yani Frostpunk'ın ne kadar viral bir oyun olduğunu biliyorsunuz. Alters o viraliteye kavuşabilir mi? yüzde yüz emin değilim. Bunu tahmin etmek çok zor bir şey zaten ama bence ciddi değişik bir şey yapmışlar abi. Yani kendi tarzlarını konuşturmuşlar. This War of Mine'la Frostpunk arası farklı bir kafaya gitmişler. Bu yılın konuşulacak oyunlarından biri geliyor gibi oynadığım iki saatlik kısım en azından bana onu çok net hissettirdi. Bu videodan çıkarılacak dersler. iki. Oyun test ettirmek çok önemli. İnsanların oynadığını görmek, yaptığınız oyunu böyle oynadığını görmek, hani sizin kafanızdaki şekilde değil de başka şekilde oynadığını görmek falan hemen notlar aldırıyor. Farklı fikirler duymak, farklı öneriler duymak falan, bunların hepsi çok çok kritik şeyler. Kendi oyun vizyonumuzla bunları birleştirip olabilecek en iyi şeyi fırlatmaya çalışacağız havaya. Yani havaya da oyun işte. Bu videodan çıkarılacak ders üç. Türkiye oyun sektörü Polonya'yı ne yapsın ne etsin güzel bir etüt etsin. Özellikle bunu böyle bir kurulumuz falan varsa oyunlarla uğraşan abi. Hakikaten Polonya'da bu işler, çünkü Polonya ekonomik olarak Avrupa'nın en güçlü ülkesi falan da değil. Yani öyle bir şey olsa derim ki tamam okey, normal bir şeydir. Ya buraya organik bir şekilde adamlar akmış gitmişler ve her geçen gün daha da fazla buradan iş çıkarıyorlar. Toplamda on iki milyar dolarlık değere sahip oyun şirketleri var. Bizde de mobil oyun şirketleri var. Exit yapanlar vesaireler ama I P yaratmak başka bir şey. Yani mobil oyunlarda başarılı olmayı küçümseyip söylemiyorum da onda çok değerli bir şey. Yani Türkiye o konuda çok iyi. Ama marka değeri yaratmak başka bir kültür. Yani başka bir vuruculuğu var. Ve gün sonunda ulaştığı değer de çok başka bir noktaya gidiyor. Bizim de o tarafa kanalize olabileceğimiz oyunların daha çok çıkartmamız lazım. O yolu umarım ilerleyen yıllarda daha iyi aşındırırız, daha iyi açarız. Türkiye'ye olan inancım oyun geliştirme konusunda çok yüksek, onu söyleyeyim açık açık yani. Hakikaten beş on yıl içerisinde buradan ciddi anlamda Bannerlord seviyesi üç dört oyun daha bekliyorum ben. Ve bunlardan bir tanesi de parmağım olursa çok mutlu olurum. Ve son olarak abi Good Game Show'un yeni sezonu çıktı. Bunu bir daha altını çizeyim. Red Bull Gamers Zone kanalına abi gidip oradan yeni bölümü seyredebilirsiniz. İlk bölüm bayağı bir yorucu oldu benim için.
Bir daha basıyorum. Şimdi onlar mı söyleyecek ipucunu söyledi?
Hayır, gene basacaksınız. Sıkıntı yok abi.
Tamam abi, ne sıkıldın bizden ya.
Basacaksınız.
<laughs>
Ama bu tamamen benim suçum, ekibin hiçbir suçu yok.
Niye kızıyorsun bize ya? Şöyle yapıyor bize. Ne? Ne?
Terleten sorularıyla, eğlenceli anlarıyla Good Game Show Red Bull Gamers'on'da yayında. Ulan C D Projekt Red, Allahsız mısın kardeşim? O kadar geldim. İnsan der ki Enis'ciğim bir gel, bir çayımızı iç. Oğlum.